Merhaba dostlar, hepiniz balkonuma, yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok geç kaldım arkadaşlar video çekmekten. Ee, aslında oğlumdan fırsat bulup da iki gündür video çekemiyorum. Oğlum e, üstünü zafiyet e, üşütmüş galiba. Dünden beri çocuk kus kus kus, midesine bir lokma bir şey girmiyor arkadaşlar. Çok kötü durumda. E, ben de haliyle yorgunum, uykusuzum. Birazcık da tabii çocuklar rahatsız olunca arkadaşlar e, insan da moral motive kalmıyor. Böyle balkona çıkıp da e, video çekemedim maalesef ki. Ama şöyle kısacık bir e, haberdar edeyim sizi istedim. Balkonumuzda neler oluyor, neler gidiyor. Sonraki günde bir sıkıntı yok. Fakat arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Gün içerisinde havalar çok sıcak. Ama gece de ona binaen arkadaşlar çok soğuk. Yani uç noktalarda gece gündüz sıcaklıkları. Bu da e, bizim bitkilerimizin hiç hoşlanmadığı. Yani stabil bir soğuk olsa e, hoşlanırlar. Stabil bir sıcak olsa hoşlanırlar. E, ama böyle m, uç olunca ikisi de kafaları karışıyor yani. E, ben bekliyordum. Bir, birkaç çürüme olmuştur diyordum. Dün de çıkamadım balkona. Bugün de çıktım ama böyle hani cesetler vardır diye düşünüyordum ama yokmuş arkadaşlar. Sizden önce şöyle bir turladım. Şuradaki kaktüsleri aslında saksılarını değiştireyim istedim. Saksıyı aldım arkadaşlar. Şunun aynısı. Aynı boyutunu buldum. Bir küçüğü arkadaşlar çok küçük geldi gözüme. Bu No iki olarak satılıyor. No birine baktım. No biri şunun kadar bir şey arkadaşlar. O yüzden aynı boyutunu aldım. Şimdi buradan da bu saksıyı buraya da sığdırmam için aralama yapmam gerekiyor. Şu kaktüsleri de boşaltırım. Bu saksıya da arkadaşlar şu kantemi almayı düşündüm ama ya e, Polidonis'i alırım ya da kanteyi alırım. İnşallah görüntü güzel çıkıyordur arkadaşlar. Hava karardı kararacak, kararacak. Saat sekiz buçuğa geliyor. E, bu aralarda artık erken kararmaya başladı hava. Bu aralarda kararacak hava. Şöyle kararmadan kısacık bir video oluşturalım istedim. Bakın akaulisim yine susamış. Saksılarım yine susadı arkadaşlar. E, biliyorsunuz beraber suladık. Bir hafta olmadı bu kızları sulayalı ama esinti balkonda çok fazla olunca sıcağın da vermiş etki, e, vermiş olduğu etkiyle arkadaşlar hemen hemen bitkiler susuyor. Bakın susuzluğa bakın arkadaşlar. E, Himalaya mıydı bu türün adı? Himalaya'ydı. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl susamış? Keza Shrek kulağım da öyle arkadaşlar. Tamam, adaptasyon sürecinde zaten ama o kadar susuz kalması da çok böyle iyi değil. Onu da bir sulayacağım az sonra. Evet. Şimdi Aklımda bir şey vardı, onu düşünüyorum, bulamadım. Bir de her şey e, yetmiyormuş gibi diş ağrısı başladı arkadaşlar. Dişim gözüme vuruyor, gözüm başıma vuruyor. <laughs> Her yerim birden. Hmm, yani gelince her şey öyle üst üste gelir ya, ama biz şunlara bakalım, mutlu olalım. Bakın her yeri pıtır pıtır sivilce gibi arkadaşlar. O sivilce gibi gözüken yerlerden e, yavrular geliyor. Arkadaşlar şunu mutlu edemiyorum ben ya. Bu e, her gün bir tane yaprağını kaybediyor. Dedim yaprak kalmayacak yani. Kaç tane yaprağı birden kayboldu. Büyüyeceğine küçülmeye başladı. Üzüyor bu durum. Zaten hikayesini biliyorsunuz arkadaşlar. Ben getirdim, bir ay sonra e, çiçek açtı. Çiçek sapından yaptım ben o yavruyu. Sil baştan e, yavru aldık. Onu büyüttük. Ama o da büyümüyor, küçülmeye başladı arkadaşlar. Üzücü bir durum. Evet. Yani şu da sorun yaşıyor. Sorunu devam ediyor arkadaşlar. Bakın bunun göbeğinde yapraklar toplandı arkadaşlar. Yapraklar dışarıya çıkamıyor. Böyle açılamıyor. Ne, neden bilmiyorum. Sıkıştı. Ben bunun şöyle göbeğini oyar gibi değil de uçtan çelik alır gibi şu yaralı kısımlarından arkadaşlar, şu görüyorsunuz tam olarak o yaralı kısmından çeliğini alacağım. Bluebird. Bluebird kızımızın adı. Onun da öyle birazcık daha işte Ağustos sonunu bekliyorum. Ee, Ağustos sonunda kesimini yapacağız. Şu fıstığımı da buraya aldım arkadaşlar. Bu da böyle renklenemedi. Raf içindeydi ve eğilmeye başladı. Bakar mısınız nasıl güzel. Şu desenlere falan bir bakın arkadaşlar. Motif gibi işlenmiş gibi bakın. Rabbimin renklerine falan ya Rabbim. Birazcık renklensin, o verigataları ortaya çıksın diye buraya aldım arkadaşlar. Kimi tür var güneşte renkleniyor. Kimi tür var güneşsiz renkleniyor. Yani verigatalarını çıkartıyor. Ee, ikisinin arası olursa çok güneşsiz ya da çok güneşli. Ee, ortasını bulursanız daha güzel olur. Hiç güneş görmeyince de renklenemez. Hiç e, güneşin alnında olunca da renklenemez bence. Evet. Bakınıyorum bir yerlerden bir sürpriz çıkacak diye düşünüyorum ama sürpriz yok arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Sürpriz var. Var var var. Gelin göstereyim ama güzel bir sürpriz arkadaşlar. Bakın Hot Pink.
Hot Pink'in annesini öldürdüm hatırlıyorsanız. Çürüdü. Yanında bir tanecik bebeği vardı. O bebeğini kurtarmıştım ben. Ee, bir ay önce, iki ay önce de arkadaşlar onu Fred diye sattım maalesef. Satmışım yani, haberim yok. Ee, üzülüp duruyordum. Şimdi şuna bir baktım. Aa dedim, bu Hot Pink bebeği. Bir tanecik yapraktan olma arkadaşlar. Bakın Neon Breakers'a. Havalar akşamları da soğuk ya arkadaşlar. Ee, kızlar da böyle kafa karışıklığı yaşamaları çok normal. Bakar mısınız? Renklendiler yani. Hele şurada bir tanesi var. Gelin gidelim. Bakalım nasıl renklenmiş. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şu renklere bakar mısınız? <laughs> Bu fıstık havaların soğuyacağını düşünüyor galiba. Yaşasın diyor, benim havalarım başladı diyor. Ben de annemi mutlu edeyim dedi. Ama aldanıyor. Sizi zor günler bekliyor kızım. Şunun da bir sorun yaşadığını düşünüyorum. Bu da ortası reçelli türlerden arkadaşlar. Görmeni şampanya tarzı. Ama bakar mısınız? Devamlı alt yapraklar böyle sıcağın vermiş olduğu etkiyle kuruyor. Çok sık kuruyorlar arkadaşlar. Şurada bir tane e, Purple Storm'un beyaz olanı. Ne diyorlardı buna? Ondan arkadaşlar söyleyemedim. İsmini de bilmiyorum zaten. Biliyordum da unutuyorum işte arkadaşlar. Evet. Şu kızımız da formunu bozmaya başladı. Bakın şöyle. Bu da birazcık şöyle şu tarafta duruyordu. Güneş alamıyordu. Tırnaklarımın kusuruna bakmayın. Boya yaptım arkadaşlar. E, eldivenle de kendi saçımı boyayamadım. Eldiveni çıkarttım. Öyle boyadım. Maalesef ki terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya. Eldivenle saçımı boyayamadım. Sonra tırnaklarım kapkara oldu. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl fresh bir görüntüleri var, renkleri var. Bakın. E, bu üzerindeki lekelerde e, muz kabuğunu suya koymuştum arkadaşlar. O suyla sulama yaptım. Uzun zamandır yapmıyordum. Bir tane ablamın videosunda gördüm. E Deniz dedim, niye yapmıyorsun? O da benim yaptığım suya yakın bir şey yaptı. Ben muz e, kabuğu içine e, mor lahana oluyor ya arkadaşlar. Böyle salatalarda, turşularda falan kullanırız. Onların kabuklarını böyle yumuşamış, yumuşamış kabuklarını, işte kalın saplarını falan da atmıştım. Sarımsak, soğan kabuğu koymuştum. Öyle. Azot. Azot uzun zamandır yapmıyordum. Uzun zamandır dediğim arkadaşlar en son e, geçtiğimiz kış ayında yapmıştım. Kışa girerken sonbaharın sonuna doğru yapmıştım. Dedim ki Deniz aklına gelmişken üşenme, hadi sen de bir su hazırla. Güzelleşsin. Şuna Şuna ve o saksıma verdim arkadaşlar onu. Azotlu suyu. Evet arkadaşlar, havamız karardı, kararacak. Ee, görüntü de kalite olarak düştü. Bakın suyunu alınca nasıl güzelleşti bu da. Susuz bırakmamak gerekiyormuş demek ki. Ee, bugünlük videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.